Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün abimle ne oynuyoruz?
Super Bear Adventure.
Süper bir Adventure oynuyoruz arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım arkadaşlar. Bu abim yanlış kamera geliyor. Benim. Hemen hazır gelelim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hadi. Oyunumuz böyle bir şey arkadaşlar.
Koca yerine kaplumbağa koydu.
Kaplumbağada, kaplumbağa yerinde saklamaç oynayacağız abi, abimle arkadaşlar. Süper bir Adventure. Yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Çok da eğlenceli.
Ucuna sayıyorum.
Yok öyle bir şey.
Sakın. Sayıyorum.
Hayır.
Ben açtım bir
Tamam.
Bakmıyorum ben sayıyorum.
Bir dakika. Küçük bir şey. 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 Ya benim Evet, gidelim şunu. Şöyle bir gidelim. Ne uçuyorsun la? Bakıyor ya. Abi ne öyle bir şey? Say dediğimde say.
Açacağım direkt oğlum.
Tamam. Aç dediğimde aç o zaman. Tamam mı? Dur be. Heh tamam. Evet.
Hayır açıyorum.
Aç aç. Arkadaşlar. Kamera modundayım. Bunu izleyeceğim. Bakalım ne yapacak tavşan. Nerede lan? Nerede lan o?
Oha. Uçuyor lan direkt.
Kamera yetişmiyor ki. Şöyle bir bakıyorum. Benim orada olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Ay.
Kamera Isı atla. Siz atabilirsiniz arkadaşlar. Isı atarak arkadaşlar yerlerimizi bulabiliyoruz ama bu şapşik, şapşik benim yerimi bulamayacak diye biliyorum. Arkadaşlar sayenizde otuz iki otuz iki abone olmuşuz. Çok büyük bir abone olmuşuz arkadaşlar. E, Car Parking gerçek hayat gelecek arkadaşlar. beş dakikalık ama çok gelmeyecek. Çok uzun bölümlere de gelmek istiyorsanız arkadaşlar kırk, kırk abonede uzun bölümü gelecek arkadaşlar. on iki dakikalık. Öyle isterseniz gelecek arkadaşlar. Arkadaşlarımla beraber. Baba abi olacak arkadaşlar. Anne olmuyor. Baba ve abi. Hadi daha. Suya girdim. Arkadaşlar ben buradayım. Enayi ya. Tam bir enayi. Göremiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoruma yoruma bir şey yazmayın.
Oğlum neredesin?
Hadi işte. Ben de bilmiyorum nerede olduğunu. Kayboldum. Evet bu arada arkadaşlar.
Ne istersen biri almasaydın.
Ben arkadaşlar evet bak arkadaşlar şu mor kaplumbağa görüyor musunuz? Etrafında mor mor şeyler uçuyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar onlar saldırıyor.
Niye dönüştün? Niye dönüştün?
Kuşa. Beyaz kuşa. Onlar saldırıyor. Ve arkadaşlar bir dakika abi. Evet. Şu üstte şelalenin aktığı yerde bak arı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oradan tavşanlar var arkadaşlar. Tavşanlarla arılar saldırıyor. Ve arkadaşlar burada ayılar var. Ayıları kurtarabiliyorsunuz anahtarlarla. Tabii parkur bölümüyle. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Oha.